Kadın görüşüyle Falcon Leather. Evet, hoş geldiniz. Yanımda eaudefigue var, Zeynep.
Merhaba.
YouTube kanalımıza uzun bir video gelecek bu arada. Ona Falcon Leather ile ilgili görüşlerini soracağım şimdi bu kısa videomuzda. Daha önce koklamış mıydım bu parfümü?
Hayır ama çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Buyurun.
Safran var mı?
Safran hissiyatını ben de alıyorum hep parfümden. Matière Première biraz seviyor parfümlerinde safran kullanmayı.
Deri kullanımı mesela bazı parfümlerde daha yumuşak olabiliyor da burada ben buradayım diye bağırıyor. Zaten ismi de derili ama o safran bence gittikçe azalıyor ya da benim burnum alıştı şu anda.
Hı hı.
O deri daha da ön plana çıkıyor. Böyle hafif çamurlu bir deri gibi geliyor bana şu anda bu.
Hı hı.
Böyle hatta bazı insanlar bence bunu araba otoparkları oluyor, oluyor ya böyle kapalı otoparklar. Onlara da benzetebilir.
Hmm.
Deri bence çok çok ön planda ama böyle araba lastiğine de benzetilecek bir deri kullanımı var.
Hmm. Hmm. Güzel bir yorum bu arada. Benim düşüncelerime benzer şeyler söylüyorsun. Evet.
Sevindim. Bugün bayağı bir şey öğrenmişim senden.
Hı hı. Hı.
<laughs> Onun dışında genel anlamda böyle düşünüyorum ya.
Çekici bir parfüm mü sence?
Evet, evet. Zaten deri parfümleri bence genel olarak çekiciler. Ve bunun da bence taşıyabilen de çok güzel duracağını düşünüyorum.
on üzerinden kaç puan?
Sekiz buçuk.
Gayet güzel puan. Beğendim. Bundan daha iyi kokladığım deri parfümü gelir mi aklına? Çünkü soracaklar yorumlarda. Şu daha iyi bir deri parfüm dediğim deri parfüm var mı?
Bence deri böyle daha da ön planda ya. O yüzden ben Eau d'Ombre Leather'ı çok beğeniyorum Tom Ford'dan. Ya en iyisi diyemem ama şu an aklıma ilk o geliyor.
Hmm. Hı hı.
Onu ben biraz daha biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Bundan daha iyi yani. Genel beğenisi biraz daha yüksek diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Onun kesinlikle daha yüksek. Ama bu bence daha işte o yönden daha karakteristik.
Hı. Bu daha niş bir koku. O biraz daha, ama yine aslında Eau de Ombre Leather ben çok severim. Yine niş kaliteye yakın bir koku olduğunu düşünüyorum. Bence güzel bir koku. Benzetenler oluyor Baby Cat'e. Bence çok benzemiyor bu arada. Benim düşüncem değil o. yüzde elli falandır yani benzerliği bana göre. Aman aman değil.
Ben de çok benzetemedim şu an kafamda.
Hı hı.
Ama ama da çok güzel ya. Ama birini seçmem gerekirse Eau d'Ombre Leather'ı seçerim.
Güzel değil mi?
Konuşamadım onu.
<laughs> Tamamdır. O zaman Zeynep'e teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Öptüm. Ciao.